Halde oradaki hal esnafıyla ve diğer esnaflarla birlikteydim. Bugün de Silivri'deyim. Silivri çocukluk hatıralarımın da yer aldığı çok güzel bir ilçemiz. Biraz önce değerli Ercan Başkanımıza da zikrettim. 70'li yılların başlarında İstanbul Bahçelievler'de otururken bizim nefes aldığımız yerlerden biri Silivri'ydi. Babam rahmetli özel günlerde hadi gidelim Silivri'de bir köfte yiyelim, yoğurdumuzu da alalım, bir piknik yapıp gelelim derdi. O zamandan beri Silivri benim zihnimde dinlenilebilecek, organik ve İstanbul'un o büyük şehir gürültüsünün uzağında şirin bir yer olarak kalmıştır. Ve hala bu özelliğini koruyor. Şimdi sabahleyin sitede, sanayi sitesinde esnaflarla tek tek görüştüğümüzde, tanıştığımızda da Silivri'nin organik karakteri, doğal karakterinin korunmuş olmasından memnun oldum. Herkes birbirini tanıyor, herkes birbirine selam veriyor ve aralarında kadın esnafımız var. Kendinden emin Aysun esnaf, Aysun Hanım çalışıyor. Duayen esnaflar var, genç çıraklar var, bir aile gibi. Biraz önce de zikrettim, birçok diploma nasip oldu bana. Üniversite, iki üniversite, yüksek lisans, doktora. Emin olun hiçbir diplomam babamın esnaf dükkanında öğrendiğimden daha çok şey öğretmedi bana. Ben de bir esnaf çocuğuyum. Burada o havayı görmekten memnun oldum. Ama bir taraftan da dün Ankara'da, bugün de Silivri'de hemen hemen herkesin dert yandığı, üzüldüğü, sıkıntı çektiği konular var. Biraz önce büfede son derece sıcak bir Rumelili arkadaşımız ki tostumu kaybetmeyin, tost verdiydi o bana bir. Tost, getir. Fahri miydi ismi? Fahri. Aslında onu da buraya davet etseydik. Dedi ki dişimi yaptıramıyorum, dişim rahatsız. O kadar imkanımız daraldı. Neden? Ne Silivrili ya da işte dün Ankaralı esnaf tembel, ne Türk halkı çalışmayı bilmiyor. Aksine bizim milletimiz, bizim halkımız çok girişimci bir halktır. İşte biraz önce Niğdeli, Bayburtlu esnafımızı da gördüm. Gelmişler ve Silivri'de tutunmuşlar. Rumeli, Anadolu Silivri'de buluşmuş. Neden peki bu sıkıntılar yaşanıyor? Esas bunun üzerine odaklanmamız lazım. Bizi Gelecek Partisi olarak tekrar inisiyatif alıp alanlara inmek ve yeni bir siyasi hareket başlatmaya sevk eden temel soru da buydu.
6 yıl önce başbakanlığı bıraktığımda enflasyon %3,2 idi. Yılda enflasyon üreticide %3,2, tüketicide %5,5'tu. Şimdi üreticide %143, tüketicide %80, o da onların verdiği rakam. Bazı yerlerde %300, 400. Ve halkın enflasyonu bu derece yüksekken bazı çevrelerde %400 kar ediyorlar. Parası olup kur korumalı mevduata yatıranlar, hiçbir şey üretmeyenler, şuradaki esnaf gibi ter dökmeyenler, yağlı elleriyle kusura bakmayın başbakanım elim yağlı deyip elini uzatmaktan çekinen, gel, tabii, gel Fahri Bey. Ha, tostunu da seni de alıyoruz buraya.
Buyurun başkanım.
Hoş geldin. <laughs> Sağ olun. Beraber olalım, buyurun inşallah.
Sözünüzü kesmeyin başkanım. Aslında bizim sizin sözlerinize ihtiyacımız var.
İnşallah. Sağ ol. Allah razı olsun.
Yani size de ihtiyacımız var. Hani yeter, yeter artık, yeter. Yeter.
Bizim sizin sözünüze ihtiyacımız var.
Yeter artık başkanım.
İnşallah.
Yeter.
İnşallah. Bu dönemi bitireceğiz. Bakın bu Fahri Bey sabah kalkıyor, dükkanını açıyor, akşama kadar bir rızık peşinde. Buradaki esnafların hepsi. Bazıları da sabahleyin kalkıyor, bankadaki parasını kur korumalı mevduata gönderiyor. Milyonlarca lirasını, dolarını ve hiçbir şey üretmeden akşama kadar gezerek akşamleyin buradaki esnafın kazandığının en az 10 mislini oradan kazanıyor. Arkadaşlar bu faizciliğin, bu sömürünün en kötü, en zelil hali. Cumhurbaşkanı da çıkıp faize karşıyız diyor. Türkiye ekonomisi %7,6 büyüdü diye övünüyorlar. Bankacılık sektörü %417 büyüdü geçen sene. Karını %417 artırdı. Finans sektörü %26 büyüdü toptan. Nasıl oluyor bu iş? Nasıl bir adalet anlayışı? Orta sınıf yok oluyor. Zengin daha zengin, fakir daha fakir. O çocukluğumuzun Silivri'sinin en güzel yönlerinden biri de İstanbul'u besliyordu tarım olarak. Yoğurduyla, hayvancılığıyla, tarımıyla. Şimdi bütün bu alanlar dahi imar rantına açılıp kısa yoldan yüksek kar elde eden zümreler doğuyor. İşte biz bu adaletsizliğe karşı tekrar sahaya indik. Yollara düştük. Akşamleyin de İstanbul'da Sultan Gazi'de olacağız. Sürekli alandayız. Hiç şüphemiz yok. İlk seçimde Allah'ın izniyle Fahri Bey'in dediği gibi yeter artık diyor millet. Bu iktidar gidecek. Ve inşallah Dürüst ve kendinden emin olanlar tekrar iş başına gelecek. İki sebebi var bütün bunların. Birisi cahillik. Bilmeme. Şimdi siz Hazine Maliye Bakanı'nı açtığınız televizyonda dinliyorsunuz. Hiç ya bu adam hazineden anlıyor diye bir kanaate sahip oluyor musunuz? Zır cahil. Cahil. Cahil kelimesi ifade etmiyor. Aralık ayında demişti ki 6 ay sonra uyansak görün bakın neler olacak. 6 ay sonra uyandığında, kış uykusundan uyandığında yaz daha felaketti. Şimdi 6 ay sonrasını söylüyor. Cumhurbaşkanı da yılbaşını işaret ediyor. Yanlış. Buraya, şuraya bir esnaf çırak bile almayacağı kişiler bugün yönetimde söz sahibi. Merkez Bankası Başkanı da öyle, diğerleri de. İşi ehline vereceğiz. İşi ehline vereceğiz. Asalak insanlar türedi. Hazineye bir tutunuyorlar, o hazinenin bütün kanını emiyorlar. Ve bunlar tepeden aşağı, işte son dönemde çıkan yolsuzluk dosyalarına bakın. Tepeden aşağı kadar herkes sorumlu bunlar. Cumhurbaşkanından en küçük temsilcisine kadar. Hepsi sorumlu. Sözü veriyoruz. İnşallah bu iktidar gidecek. Ve bizim Gelecek Partisi olarak içinde bulunduğumuz iktidar tek başına veya altılı masa olarak topluca asla milletin kör kuruşunun bile heba edilmediği, kimseye yedirilmediği yeni bir dönem başlatacağız. Geldiğimiz günden itibaren kim hazinede dadanmışsa, kim yakınını, akrabasını, eşini, dostunu zengin etmişse onların hepsi sistemden çekilecek. Ve siyasi ahlak yasası, imar yasası, efendim ihale yasası hepsini yeniden gözden geçireceğiz. Türkiye'yi tertemiz bir siyasetin yaşandığı bir yer haline getireceğiz. Onun için